Sevgili hikaye severler, yeni bir hikaye ile daha karşınızdayım. Yine beğeneceğinizi düşündüğüm harika bir hikaye anlatacağım. Hazırsanız başlayalım hikayemize. Eski Endülüs hükümdarlarından biri fakir bir kadının arsasına yeni bir saray yapılmasını emreder. Arsa hükümdarın malları arasına alınır ama hükümdar arsanın bedelini bir türlü ödemez. Zor durumda kalan kadın çareyi hükümdarı kadıya şikayet etmekte bulur. Sevgili dostlar, bir hayal edelim. Bugün İslam ülkelerinin hangisinde bunu yapabiliyoruz? Neyse, hikayemize devam edelim. Zamanın Şeyhülislam'ı kadını dinleyip haklı olduğuna hükmettikten sonra hükümdara hiçbir şey söylemeden bir çuval bir de kazma kürek alıp kadının arsasından çuvala toprak doldurmaya başlar. Hükümdar sarayından Şeyhülislam'ı seyrederken kendi kendine herhalde Şeyhülislam aklını oynatmış olmalı diye söylenir. Şeyhülislam çuvala bir miktar toprak doldurur. Sonra da sırtına alıp götürmek ister. Fakat ihtiyar olduğu için toprak ona ağır gelir ve kaldıramaz. Şeyhülislam durmaz, biraz daha toprak koyup çuvalı ağzına kadar doldurur. Tekrar kaldırmak istediğinde tabii ki yine kaldıramaz. Şeyhülislam'ın bu acayip halini seyreden hükümdar daha fazla sabredemeyip onu huzuruna çağırır. Hocam, sen bu zayıf halinle bu çuvalı nasıl kaldıracaksın? Bir de çuvalı boşaltacağın yere habire dolduruyorsun. Bunu kaldıramayacağını nasıl düşünemiyorsun diye sorar. Şeyhülislam'ın istediği de hükümdarın bunu sormasıdır. Taşı gediğine koyma zamanı gelmiştir. Hükümdara, peki sultanım, siz benim omuzlarımın o çuvalı kaldıramayacağını biliyorsunuz da yarın huzuru ilahide o arsayı kaldıracak güce sahip olamayacağınızı niye düşünmüyorsunuz? Sizin omuzlarınız benim omuzlarımdan çok mu kuvvetli diye konuşmaya başlayınca hükümdar hata ettiğini, Şeyhülislam'ın kendisini ikaz için böyle yaptığını anlar ve kadının arsasını gasp etmekten vazgeçer. Evet sevgili gönül dostları, zaman değişse de insanların dikkat etmediği bir konuyu tekrar hatırlatmak istiyorum.
Hatırlatmak istediğim bu konu kul hakkı. Hatırlatmak diyorum çünkü daha önce hazırladığım Şehidin Son İsteği adlı videomda bunu detaylıca anlattım. Detaylı bilgi almak isteyenler o videomu tekrar izleyebilirler. Bugün ise konunun önemine binaen bazı noktalara dikkat çekmek istiyorum. İslam, Müslümanlara hesap gününü düşünerek yaşamayı ve kimsenin hakkına tecavüz etmemeyi öğretir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde iyi Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların emin olduğu kişidir. Asıl muhacir de Allah'ın yasaklarını terk edendir buyuruyor. İnsanların elleriyle birinin hakkına girdiği zaman, yani başkalarına ait bir şeyi sahibinin izni olmadan aldığı veya kullandığı zaman bunun farkındadır. Ama çoğu dilleriyle verdikleri zararın farkına varmayabilirler. Yüce Rabbimiz kendisine karşı işlenen hata ve günahları affettiği halde kul hakkını bunun dışında tutmuştur. Kul hakkını affetmeyi zulme uğrayan kulunun iradesine bırakmıştır. Dolayısıyla herhangi bir kul hakkı sebebiyle tevbe edecek olan kişinin evvela hakkına girdiği kimseden helallik alması şart koşulmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde kul hakkı bulunan kişilerin hak sahibi olan mazlumlardan helallik almalarını öğütlemiştir. Hadislerinde bunun yapılmaması durumunda hesap gününde haksızlık yapan kişinin salih amellerinin haksızlığı ölçüsünde alınarak hak sahibine verileceğini, eğer verilecek salih amel bulunamazsa o zaman da mazlumun günahlarının zalime yükleneceğini belirtir. Yani kul hakkı yiyen ahirette iflah olmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına müflis kimdir biliyor musunuz diye sorar. Onlar bize göre müflis parası ve malı olmayan kimsedir şeklinde cevap verirler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ki ümmetimin müflisi şu kimsedir. Kıyamet günü namaz, oruç ve zekat sevabıyla gelir.
Fakat şuna sövdüğü, buna zina, isnat ve iftirasında bulunduğu, şunun malını yediği, bunun kanını döktüğü ve şunu dövdüğü için iyiliklerin sevabı şuna buna verilir. Üzerindeki kul hakları bitmeden sevapları biterse hak sahiplerinin günahları kendisine yükletilir ve neticede cehenneme atılır diye buyurur. Hayatını ümmetinin istikamet üzerinde olmasına adayan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önce müminlere son defa hitap eder ve onlara son hatırlatmalarda bulunur. Bir ara sözü kul hakkına getirerek ey insanlar, kimin üzerine geçmiş bir hak varsa onu hemen ödesin. Dünyada rezil rüsva olurum diye düşünmesin. İyi biliniz ki dünya rüsvalığı ahirettekinin yanında pek hafiftir buyurur. Başka bir hadiste ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimin üzerinde din kardeşinin ırzı, namusu veya malıyla ilgili bir zulüm varsa altın ve gümüşün bulunmayacağı kıyamet günü gelmeden evvel o kimseyle helalleşsin buyuruyor. Hazır 3 aylarda yaklaşmışken hakkını ihlal ettiğimiz kişilerle helalleşmeyi bir fırsat bilelim. Bu konuda söylenecekleri Şehidin Son İsteği adlı videoma havale ederek Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği Ya Rabbi, ben hangi bir mümine onu üzecek ve gönlüne ağır gelecek bir söz söylemişsem, kıyamet gününde o sözü onun için sana kurbiyet eyle. Yani o sözden müteessir olduğu kadar onu sana yaklaştır duasına amin diyerek bugünkü hikayemi bitiriyorum. Başka bir hikayede görüşmek üzere dedikten sonra videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, gerçek dostla kalın.